V S atak mı?
Hayır. Selam kankalar, ben Gables ve bu videomuzda gizlice takipçilerimin oyuna girip onlarla V S atacağım. Ve şu zamana kadar yaptığım en değişik içerik olacak. Çünkü ciddi anlamda hiçbir şekilde fark etmeyecekler. Eğer bu videoya iki bin like gelirse belki de tekrardan sizlerle gizlice V S atabilirim. O zaman hadi biraz V S atalım. Şimdi de avatar zamanı. İşte tam da bana göre. İşte karakterimiz oldu. Ve şimdi sıra takipçilerimi dövmekte. Aha pardon, ben takipçilerimi dövmek istemem. Takipçilerime V S atmakta. Aynı bir şey gerçi, ne değişti ki? Bu arada adımı Ahmet yaptım çünkü Strongest Pro alttan tire X X otuz bir yazsaydım muhtemelen fake hesap olduğunu ve milleti smurfleyeceğimi anlayabilirdi. O yüzden adımı Ahmet yaptığımda daha inandırıcı oluyor. Ayrıca takipçilerimi nasıl bulacağım diye soruyorsanız çok basit. Y T Gables yazacağım ve ardından buradan profilime girip takipçilerime basacağım. İşte gördüğünüz gibi burada çevrim içi olup ne yaptığını, ne oynadığını, her şeyini görebiliyorum. Tabii join'in açık olanları.
Two thousand years later.
Evet, yaklaşık bir saattir kaydırıyorum ve sonunda bir tane oynayan bulabildim. Şimdi oyunla katıl diyorum ve gördüğünüz gibi oyuna girmiş bulunmaktayım. Küfürmaz Madara şu an oyunda ama kendisini göremiyorum. Neredesin lan? Bu değil. Ne? <coughs> Bunu kimse görmedi. Evet, bir tane bulabildim. Hemen oyuna katılmam gerekiyor. Evet, şimdi tek yapmam gereken kendisini bulmak. Evet, şurada dövüşen... Aa! Aa! Sakin ol oğlum, ben sana ne yaptım? Allah Allah, ne oluyor oğlum? Durduk yere virüs mü attı? Aa, burada R X T S B. Bana niye emot basıyor? Abici bana niye sapar atıp gidiyorsun sen? Şimdi yeni emotumuz gelmiş. Hemen onu test edelim, sonra takipçimin yanına gideceğim. Havalı sallanma. Fortnite dansı çıkmış oğlum. Aa, biri de V S başlamış. Durun bakalım kim yenecek önce. Kaka şuna bakar mısınız? Bak bak. Bu kovalamaya çalışıyor. Bu ise kaçıyor. Dibine girdiğinde ise bunu yapıyor. <laughs> Aga V S atak mı? Ahmet random oyuncuları dalıyor ama bana dalmıyor R X. Abi neden kiminle savaşıyorsun, rage quit atıyor ya. Kanka V S atak mı, iyi oynuyorsun. Bir anda başladı lan V S'ye. Daha hiçbir şey söylemedim. Evet, bu hareketi yaptı. Hemen bakıyoruz abi. Evet, başladım şu anda. Ya abicim bir durur musun şurada, V S atmaya çalışıyoruz ya. Ya gerçekten bu videoyu çekmek çok zor olacak kankalar. Gel gel. Aa, çok hatalıydı ama yine yedim. Tamam, ilk darbeyi de indirdik tekrardan. Ağacın arkasına saklanacağım. Atıyor.
Boy, if you don't.
Çok eğleniyorum. Bak o hareketi ben yemem kanka. G G's. Gables olduğumu söyleyeceğim de cevap vermiyor. Kankalar kendisi inanmadı. Ana hesap getir inanırım. Mecbur ana hesapla getireceğim kankalar. Başka çarem yok. İnanmayacak. <laughs> Abi S A videoya selam söyle. Bak iyi fikirmiş ha, sürekli gerçek hesabımla gireceğim B S bitirdikten sonra. Kankalar videoya geçmeden önce sizin yararlanabileceğiniz çok güzel bir fırsattan bahsedeceğim. Uygun fiyata Robux almak isterseniz videonun açıklama kısmındaki bıraktığım linke tıklayarak buradan da Roblox'a basıp Kasım indirimlerinden yararlanabilirsiniz. Ki çaktırmayın, Roblox'un kendi sitesinden Robux alamıyorsunuz zaten. O yüzden buradan çok ucuz fiyata çok fazla Robux alabilirsiniz. Tavsiye. Ben buradan alıyorum. O zaman siz daha fazla sıkmadan videoya geçelim. Sıradaki takipçimizi bulduk. Kendisinin beş bin kili var toplamda. Bence çok eğlenceli olacak. Bakalım ne yapıyorsun? Evet, biriyle fight diyor şu an, Cyborg'la fight diyor. Cyborg fight'ından nefret ederim. Genelde spammer oluyor. Gördüğünüz gibi nasıl kaçıyor. Bak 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 abi, full S basıp iki basıyor. Bak görüyor musun? Lan bana niye dalıyorsun? Ya oğlum. Allah Allah. Ya ya bana dalma dur. üç iki bir. Güzel. Şu anda kaçırdın ama bu sıkıntı. İyi oynuyorsun kanka, eline sağlık. Yo nasıl yendin? Şimdi diyor ki arkadaşlar nasıl yendin diyor. üç kilim var diyor. Bekle sağ. Hemen gerçek hesabıma girmem lazım. Bak bekle. <laughs> Abi ya bir dur. Abi takipçinim. Biliyorum o bendim. <laughs> Videoydu aslında. Değil. <laughs> V S'ye videoya koymama izin veriyor musun? Tabii ki de. <laughs> Tamamdır. Yakında yayında olur. Genelde unutuyorlar kankalar. Heyecandan fotoğraf çekmeyi unutuyorlar. Sonra abi fotoğraf çekemedin diyorlar. Ben öyle gördüm yani. Wow. Evet, sıradaki takipçimizi bulduk. Adı da Mist. Hemen kendisini bulalım. Nerede? Aa Mist. Bir dakika, Mist tab glitch mi kullanıyor? Hayır, oyundan çıktı ya. Evet, sıradaki takipçimizi bulduk. Overload diye bir isim var. Hayatı yaşa ve hayatın tadını çıkar. Asla pes etme. Geri adım atma. Kendinize sadık kalın. Never give up, never back down. That's your trigger yourself. Abicim hayat dersleri veriyor ya. Turkish Man'le karşı karşıyalar ve Overload'un kaç kili var? sekiz bin kili var. Black Flash deniyorlar şu anda birbirlerine. Kanka atarsın ya, o kadar zor değil. Ne oldu lan bir anda V S twist falan atıyor oğlum bu. Ne yapıyor böyle? Bana niye vuruyorsun? La bir dur dur, ben açacağım. <laughs> Ya kanka bir dur ya. Okey. üç, iki, bir, go.
Bir duvar kullanmam biraz kötü oldu bu arada. Keşke kullanmasaydım. Adil olmadı gibi hissediyorum. Gel. Aa uçtu. Kaka bu arada çok hatalı oynadın. Ciddi anlamda hatalı oynadın. Görüşürüz. G G. Bir kaç ya az. Hiç az gibi durmuyor. dört K beş K varsındır Saitama'ya göre diyor. Dur bekle, şu an biraz da trolleyeceğim. Gel bir daha diyor. Tamam gel. Aa yakalandın. Çok overload geliyor bu arada ya. Öldü mü? Yok ölmedi. <laughs> Aga ne diyeyim? Neyse beni korudu en azından. Bir anda buna dalmaya başlıyor. Bu arada şu anda daha agresif oynardım ama ciddi anlamda yeni uyandım kankalar. Hani elim hiç ısınık değil. <laughs> O bendim, o bendim. <laughs> Çok komikti. Yok fake.
Two thousand years later.
Neyse kankalar, bir videonun sonuna daha burada gelelim. Bu videoda ben gerçekten çok eğlendim çünkü benim için güzel bir deneyimdi. İlk defa böyle bir şey yaptım ve zevk de alıyorum bu arada, söyleyebilirim. Daha önce gerçek hesabımla hep takipçime join oluyordum ama fake hesaptan böyle V S atıp bendim aslında demek gerçekten eğlenceli oldu. Bu tür içerikleri belki de yapabilirim. Dediğim gibi eğer bu videoya iki bin like gelirse belki tekrardan bu tarz bir içerik yapabilirim. Çünkü gerçekten eğlendim. O zaman ne diyoruz? Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.